Merhaba arkadaşlar, bugünkü kitabımızın ismi Louvre Müzesi'nde Macera. Pascal Brissy, Guillaume Trenoy. Binbir Çiçek Kitaplar Yayın Evi'nden çıkmış. Müzeden bir tablo çalındı. 1. bölüm. Eyvah! Louvre Müzesi'ndeki tablolardan biri ortadan kayboldu. Haber çoktan gazetelere çıktı bile. Soruşturmayı ünlü dedektif Hercule Poirot yürütecek. Arkadaşı obur ve korkak Tilli Tim ona yardım edecek. Buradan dostum, haydi gidip olay yerini inceleyelim diyor dedektif. Çok ünlü bir tablonun önünden geçerken Tim birden sinirleniyor. Yok artık. Mona Lisa resmen gözleriyle beni takip ediyor. Herkül ona aldırmadan yoluna devam ediyor. Düşünmek için cebinden bir havuç çıkarıp kemirmeye başlıyor. Çalınan tablo Leonardo da Vinci'ninki değil, Arcimboldo'nun Dört Mevsim adlı dörtlü eserinin bir parçasıymış meğer. İlkbahar, yaz, kış, hay aksi, sonbahar yerinde yok, diyor dedektif tavşan panikleyerek. Hemen arkasından gelen Tim de büyük bir telaşa kapılıyor. Müze müdürü nerede? Ben de kendime aynı soruyu soruyordum, diye homurdanıyor Herkül. Kayıp tablonun asılı olduğu çiviyi inceleyerek. Nasıl da eğilip bükülmüş görüyor musun? Anlaşılan tablonun yerinden ilk alınışı değil diye devam ediyor konuşmaya kafası karışmış bir halde. Tam o sırada müzenin müdürü Honorin koşarak geliyor. Geciktiğim için özür dilerim beyler. Odamı düzenliyordum. Sizi bu işle meşgul etmek istemezdim. Ama hemen hırsızı bulmalıyız diyor nefes nefese. Pek çok şüpheli var. 2. bölüm. Müze müdürüyle konuştuktan sonra Tim şüphelilerin bir listesini yapıyor. Kasa görevlisi keçi, hediyelik eşya dükkanındaki kedi, rehber pelikan ve güvenlik görevlisi rakun. Yok artık diye bağırıyor Tilki şaşkınlık içinde. Bu liste lastik gibi uzayıp gidiyor. Ama Herkül Karate hiç üşenmeden müzedeki bütün görevlileri tek tek sorguluyor. Ha, ben o tablolardan birini alacak olsam yazı seçerdim. Çünkü tatile çıktığımda güneşin altında serilip yatmaya bayılırım, diyor kedi tüylü fırçayla biblonun tozunu alırken.
Ben kesinlikle ilkbaharı seçerdim diyor pelikan şapkasını düzelterek. Keçi araya giriyor. Müdür de hiç endişeli değil, gibi değil, pes. Rakun ise o geceyi şöyle anlatıyor. Giderken kapıyı kapattım. Ertesi gün her zaman gibi gelip açtığımda bir de ne göreyim? Tablo yok olmuş, çalmışlar. Her zaman gibi demek. Çok iyi diye tekrar ediyor Herkül. Peki tablonun yerinde olmadığını öğrenen müdür ne yaptı? Pek bir şey yapmadı diye cevap veriyor güvenlik görevlisi. Odasına gittiğinde masasında uyukluyordu. Haberi duyunca çok da telaşlanmadı sanki. Bu arada arkadaşlar bakın burada bir ipucu var. Müdür çalmış olabilir. Burada çünkü tablonun resmi var herhalde önünde. Ben onu tablo diye gördüm yani. Büyük bir hayran. Çok geçmeden Tim'i bir kenara çekip şöyle diyor Herkül. Paniğe gerek yok, bence tablo fazla uzakta değil. Öf diyor tilki omuzlarını silkerek. Böyle bir tabloyu kim çalmak ister hiç anlamış değilim. Hiç de iştah açıcı bir resim değil. İşte meselenin kilit noktası da burası diyor dedektif esrarlı bir ifadeyle gülümseyerek. Demek iştah açıcı değil. Belki senin için değil ama başkaları farklı düşünüyor olabilir. Sonra Herkül onu tekrar tablonun çalındığı yere götürüyor. Yok artık diye bağırıyor tilki şaşkınlıktan. Ağzı açık kalmış halde. Tablo, tablo yerine gelmiş. Geri gelmiş. Ben de bundan şüphelenmiştim zaten diye kıs kıs gülüyor Herkül. Arcimboldo'nun sonbahar tablosunun hırsızı da doğrusu hayranı soruşturma telaşından faydalanarak resmi yerine koymuş. Çiviyi hatırlıyor musun? Anlaşılan tablonun geceyi yerinden ilk uzakta geçirişi değil bu. Tilki ünlü tabloya bakarak yüzünü ekşitiyor. Kozalaklar ve kestaneler. Ne diyebilirim ki? Hiçbir şey anlamadım bu işten. Ama Tim ne kadar düşünse de bu tablonun gizli hayranının kim olduğunu bir türlü bulamıyor. Kedi mi? Keçi mi? Yoksa rakun mu? Ya da belki de pelikan. Yok artık diye homurdanıyor keyifsizce. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Bir dakika, madem müzedeki herkes şüpheli. Acaba hırsız müze müdürü olabilir mi? Kim bilir? Burada da kitapla ilgili etkinlikler var. Burada bir heykel görüyorsunuz. Hani ilk başlardaki sayfalarda kedi böyle biblolar tozunu alıyordu ya, işte bu da bir biblo. Aynısını burada bulmaya çalışıyorsunuz. Burada da bir resim vardı. Kitapta olan bir resim. Burada 7 eksiği bulmaya çalışıyorsunuz bu resimden.
Bu da onların cevabı. Bunlar bu kitabın öbür serilerindeki kitaplar. Nil Nehri'nde Yolculuk, Doğu Ekspresi Bilmecesi, Eyfel Kulesi'ndeki Gizem, Gizemli Bir Mektup ve Korku Hayalet. Bizde de Louvre Müzesi'nde Macera, işte şu bizim şimdi okuduğumuz kitap. Bu kitap baya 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 uzundu öbür kitaplarımızdan. Yani bunu sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.